Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Çok sevgili öğrencilerim, hepinize merhabalar. Hepinizi en içten duygularımla, hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum efendim. Radyo Dershanesi'nde yeni bir bölümde daha sizinle birlikteyiz. Bu birlikteliğimizde inşallah kitabınızın üç yüz seksen üçüncü sayfasında yer alan ve yirmi dördüncü derse ait olan alıştırmalar üzerinde duracağız. Bu sayfada sayfa üç yüz seksen üçte sayfa başında tedribatun başlığını görüyoruz. Alıştırmalar anlamında. Tedrib vahid, alıştırma bir. İhtar el-icabete sahihate min beynel icabatil mevcudeti emame kulli cümletin. Her cümlenin önünde yer alan cevaplar arasından doğru cevabı seç anlamında bir talimat var burada. Bir numaralı cümle gaimetul esasi yuvakki'uha, mobilya listesini imzalar. Kim imzalar? Es-Seyyid Lunch, Mudirul Mekteb ve El-Bevvab. Lunch Bey, ofis müdürü ve kapıcı. Mobilya listesini parçada verilen bilgiye göre Lunch Bey'in imzaladığını biliyoruz. O halde cümleyi Es-Seyyid Lunch ifadesiyle tamamlamalıyız. İki numaralı cümle Akdül icari yuvakki'uhu, kira sözleşmesini imzalar. Kim imzalar? Üç satır halinde verilen seçeneklerden ortada yer alanı tercih ediyoruz. El-maliku vel-musteciru, mülk sahibi ve kiracı. El-maliku vel-musteciru. Üç numaralı cümle len tuvakki'a qaimetel esasi hatta tera el-esase. Mobilyaları görünceye kadar mobilya listesini imzalamayacaksın. Cümle dört. İsalul icari, kira makbuzu. Yuvakki'uhu el maliku, kira makbuzunu Mülk sahibi imzalar. beş numaralı cümle dulabu edevatil maideti, sofra gereçleri, sofra araç gerecinin bulunduğu dolap, sofra araç gereci dolabı nerededir? Fi gurfeti taami, yemek odasındadır. Fi gurfeti taami, yemek odasındadır. beş numaralı cümleyi tamamladık. Arka sayfaya, sayfa üç yüz seksen dörde altı numaralı cümleye geçiyoruz efendim. altı numaralı cümle gassaletul melabisi, çamaşır makinesi. Evet, parçada verilen bilgiden hareketle çamaşır makinesi nerede bulunur? Fil hammami, banyoda. Gassaletul melabisi fil hammami, çamaşır makinesi banyoda bulunur. yedi numaralı cümle es-sahhanul kebiru, büyük ısıtıcı, büyük şofben, fil hammami, banyodadır. Cümle sekiz, min edevati taami, yemek gereçlerindendir. Ne? Eşşevketu ve sikkinu vel mil'akatu, çatal, bıçak ve kaşık. Çatal, bıçak ve kaşık yemek gereçlerindendir. Dokuzuncu cümle el-atbaku ve edevatul maideti tucedu fid-dulabi. Tabaklar ve sofra gereçleri dolapta bulunur. On numaralı cümle suratu akdil icari fi durcil mektebi. Suratu akdil icari, kira sözleşmesi sureti, fi durcil mektebi, masanın çekmecesindedir. On birinci cümle Lunch yeşrabul kahvete bi sukkerin hafifin. Lunch az şekerli kahve içer. Lunch az şekerli kahve içer. Sayfa üç yüz seksen beşe bakıyoruz. on iki numaralı cümle. Birinci alıştırmanın son cümlesi. Se'ele lunch el mudira anil icari. Lunch müdüre kirayı sordu. Kira hakkında soru yöneltti. Evet efendim, bir numaralı alıştırmayı tamamladık. İki numaralı alıştırmaya bakalım. Tedrib isnan, alıştırma iki. İrbıt beynel mekani vel edevati lleti tucedu fihi.
İrbıt beynel mekani vel edevatilleti tucedu fihi. Talimatı anlamaya çalışalım. Mekanla gereçlerin bulunduğu yer arasında bir irtibat kur, bir alaka kur, ilişki kur anlamında bir talimat var burada. Gurfetun nevmi. Evet, ilk olarak yatak odası. Serirun muzdevecun. Çift kişilik bir yatak var mı? Yatak odasında var. O halde serirun muzdevecun ifadesine işaret koyalım. Kenebe, kanepe yok yatak odasında. Tavile kebira, büyük bir masa yok. Sellace yok. Sahhan kebir yok. Yani gayri mevcud. Mihadde mevcude. Kursi gayri mevcud. Mevcud bulunur, vardır. Gayri mevcud bulunmaz, yoktur. İki numaralı ifade gurfetul culusi, oturma odası. Dulab atbak ve edevat maide gayr mevcude veya gayr mevcud. Sahhanun kehrabaiyyun gayr mevcud. Mir'atun mevcud. Mertebetun gayr mevcude veya leyset mevcude. Gayru mevcude veya leyset mevcude aynı anlamı taşır. Mertebetun leyset mevcude. Tavile sagira mevcude. Üçüncü olarak gurfetut taami, yemek odası. Mil'akatun mevcude, şevketun mevcude, mevkidu butacaz gayru mevcud. Sayfayı çeviriyoruz. üç yüz seksen altıya bakıyoruz. Dört numaralı ifade gurfetul hammam. Banyoda neler bulunur? Sahhanun kebirun mevcud. Battaniye gayr mevcude. Seccade gayr mevcude. Şemma'a mevcude. Beş numaralı cümle el matbah, mutfak. Siniyetun mevcude. Cihazu tekyifin mevcud. Üç numaralı alışmaya geldik efendim. Ekmil kemafin nemuzeci. Örnekteki gibi tamamla. Bir numaralı ifade ibrik şay, ibrikuş şayi, çaydanlık. Aniyetu tabhin, pişirme kabı. Aniyetu tabhin veya aniyetu tabhi. Aniyetu et-tabhi, pişirme kabı.
Evet, burada numaralandırmada bir hata olduğunu görüyorum. İbrik şay, buna numara verilmemeliydi. Çünkü bu örnek olarak kaydedilmiş. Aniyetu tabıh. Bunun numarası doğru. İbriku şay, bunda numara bulunmamalı. Evet, bir numaralı ifade aniyetu tabıh. İki numaralı ifade dulabu atbaqin. Dulabu atbaqin veya dulabul atbaqi. Evet, tabak dolabı, tabakların bulunduğu dolap. Üç numaralı ifadeye geçelim. İki numaralı ifade için dulabul atbaqi dedik. Üç numaralı ifade dulabul melabisi. Dulabu el melabisi, elbise dolabı. Dört numaralı ifade mil'akatul ekli, yemek kaşığı. Mil'akatul ekli, yemek kaşığı. Beş numaralı ifade sıyniyetu şayi, çay tepsisi. Altı numaralı ifade furnul butacazi, bütengaz fırını. Yedi numaralı ifade sehhanun kehrabaun denilmiş. Sehhanul kehrabai. Sehhanul kehrabai, elektrik ısıtıcısı, elektrikli ısıtıcı, şofben. Sekiz numaralı ifade gassaletul melabisi. Gassaletul melabisi, çamaşır makinesi anlamını taşır dedik. Gassaletul melabisi, çamaşır makinesi. Dokuz numaralı ifade şemmaatul melabisi, elbise askısı. On numaralı ifade kursiyul culusi. Biraz garip bir ifade belki ama oturma sandalyesi, oturulacak sandalye. Karşı sayfada sayfa üç yüz seksen yedide on bir numaralı ifade kaimetul es'ari. Evet, fiyat listesi. on ikinci ifade akdul icari, kira sözleşmesi. Akdul icari, kira sözleşmesi. Evet sevgili dinleyicilerim, kıymetli öğrencilerim. Burada üç numaralı alıştırmada isim tamlaması konusu bir anlamda size hatırlatılmak istenmiş. Buradaki ifadeleri Mudafun ileyhin başına lam-ı tarif getirmeden okumak da mümkün. İbriqu şayin, aniyetu tabhin, dulabu etbaqin, dulabu melabis, mil'akatu eklin, siniyetu şayin, furnu butacazin, sehhanu kehrabain, gassaletu melabis, şemma'atu melabis, kursiyyu culusin, kaimetu es'arin ve akdu icarin şeklinde okumak mümkün. Belirtisiz isim tamlaması olarak anlaşılır bu şekilde okumamız durumunda. Ancak örnekte ibrik ve şay bu iki ifade arasındaki ilişkide çay anlamındaki şay kelimesi marif olarak kullanılmış. İbriquş şayi biçiminde ve örnekteki gibi tamamla şeklinde de bir talimatta bulunulmuş, talimat verilmiş. Biz buradan hareketle mudafun ileyhleri yani ikinci elemanları marife olarak kullandık. Marife olarak kullandığımızda da tamlama yapısında herhangi bir anlam bozukluğu söz konusu olmaz. Bu açıklamayı da bu çalışmamıza eklemiş olalım. Sayfa üç yüz seksen yedide dört numaralı alıştırmaya geldik. Tedrib erba'a istahtim fi kulli cümletin mimma ye'ti edaten nefyil münasibeti. Aşağıdaki her bir cümlede aşağıdaki her bir cümlede uygun nefi edatı kullan, uygun olumsuzluk edatı kullan anlamında bir talimat var. dört numaralı alıştırmanın talimatı bu şekilde. bir numaralı cümle. Derastu emsi, dün ders çalıştım. Evet, dün ders çalışmadım anlamını ifade etmek için burada derastu fiilinin başına ma nefi edatını getiririz. Ma derastu emsi. Dün ders çalışmadım. İki numaralı cümle. Edrusu gaden, yarın ders çalışacağım. Olumsuzlaştırıyorum. Len edruse gaden. Başına len nefi edatını getirdim edrusu fiilinin. Len edruse gaden. Muzari fiilin başına getirilen len nefi edatının muzari fiili şeklen nasb ettiğini, sonunu fethalı okuttuğunu ve anlam bakımından da gelecek zamanın olumsuzu anlamını ifade ettiğini öğrendiniz. Bu bilgiden hareketle len edruse gaden, yarın ders çalışmayacağım. Üç numaralı cümle akra'ul ceridete gaden, yarın gazete okuyacağım. Hocam bu fiillerin başında gerek edrusu gerek ekra'u fiillerinin başında se sevfe bulunmadığı halde niçin gelecek zaman anlamıyla tercüme ediyorsunuz derseniz, Cümlelerde bulunan ve gelecek zaman anlamı ifade eden gaden zarfı sebebiyle gelecek zaman anlamıyla tercüme ediyoruz derim. Evet, ekra'ul ceridete gaden, yarın gazete okuyacağım. Yarın gazete okumayacağım. Len ekra'el ceridete gaden. Dört numaralı cümle. Burada bir teknik hata var zannediyorum. Edhulul camiate emsi. Burada parantez içerisinde verilen fiilin edhulu değil, dehale olması gerektiğini düşünüyorum. Şöyle ki hem edhulu hem emsi. Bu ikisi bir arada yer almaz. Bu ikisi bir arada yer almaz. Edhulu şimdiki zaman ya da geniş zaman ifade eden muzari sigadır. Emsi ise geçmiş zaman zarfıdır. Bazıları şöyle düşünebilir. Edhulul camiate emsi. Bunun başına lem getirelim ve lem edhul el camiate emsi diyelim. Böyle düşünülmesinin şu mahzuru var diye düşünüyorum. Edhulul camiate emsi deme imkanımız yok. Niçin yok? Dün üniversiteye giriyorum türünden bir anlam ortaya çıkar ki bu anlam muhaldir. Böyle bir bozuk anlamlı cümlenin kurulması düşünülemez. Bu sorunu şöyle çözelim diye düşünüyorum. Parantez içerisindeki edhulü fiilini dehale şekline dönüştürelim. Dehalel camiate emsi, dün üniversiteye girdi ve dehalenin başına ma nefi edatını getirerek ma dehale el camiate emsi şeklinde dün üniversiteye girmedi anlamında olumsuzlaştıralım diye düşünüyorum. beş numaralı cümle edhulul camiatel yevme. Bugün üniversiteye giriyorum. Evet, bunu nasıl olumsuzlaştırırız? Ma edhulul camiatel yevme şeklinde fiilin başına ma nefi edatını getiririz. Ya da la edhulul camiatel yevme şeklinde edhulu fiilinin başına la nefi edatını getirerek olumsuzlaştırırız. Altı numaralı cümle Qara'tu cerideten Fransiyeten. Fransızca bir gazete okudum. Olumsuzlaştırıyorum. Ma qara'tu cerideten Fransiyeten. Fransızca bir gazete okumadım. Yedi numaralı cümle Şeribtu asiral burtukali. Portakal suyu içtim. Nasıl olumsuzlaştırırız? Ma nefi edatını getiririz şeribtu fiilinin başına. Ma şeribtu asiral burtukali. Portakal suyu içmedim. Sekiz numaralı cümle Yektubul hitabel yevme. Bugün mektup yazıyor.
Evet, burada fiilin başına ma veya la nefi edatlarından birisini, herhangi birisini getirerek cümleyi olumsuzlaştırabiliriz. Ma yektubul hitabel yevme ya da la yektubul hitabel yevme. dokuz numaralı cümlede yektubul hitabe emsi şeklinde bir ifade var. Burada da yine yukarıda dört numaralı cümlede izah ettiğim türden bir durum söz konusu. Hem muzari fiil sigası hem de geçmiş zaman zarfı ikisi aynı cümlede aynı anda yer almaz. Hem yektubu diyeceksiniz hem emsi diyeceksiniz. Bu olmaz. Öyleyse bu sorunu şöyle çözeriz. Parantez içerisinde verilen yektubu fiilinin başında yer alan mudaraat harfini ya'yı atarız ve ketebel hitabe emsi şeklinde düşünürüz cümleyi. Dün mektup yazdı anlamında tercüme ederiz ve bunu olumsuzlaştırmak için de başına ma getiririz. Ma ketebel hitabe emsi, dün mektup yazmadı. on numaralı cümleyi de okuyalım ve programımıza bu bölüm için nokta koyalım. Gelecek cümleleri, yani on birinci cümleden yirminci cümleye kadar olan bölümü programımızın gelecek bölümünde inşallah ele alalım, üzerinde çalışalım. on numaralı cümle şeribet tıflul lebene, çocuk süt içti. Artık sizin için çocuğun süt içmesi kadar kolay bu cümleyi olumsuzlaştırmak. Nasıl olumsuzlaştırıyorsunuz? Ma şeribet tıflu el lebene. Evet sevgili öğrencilerim, programımızın gelecek bölümünde bu sayfada, sayfa üç yüz seksen yedide dört numaralı alıştırmanın on birinci cümlesinde ve devamındaki alıştırmalarda buluşmak, görüşmek ümidiyle fi emanillah.